Evet, merhabalar. Bugün otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki Salı günü. Ay bugün de İkizler Burcu'ndaki yolculuğuna ne yapıyor? Devam ediyor olacak. Bir kere dünkü konuşmalarımızı bir hatırlayın. Hatırlamayanlar bir önceki günün videosunu bir izlesinler. Düne ek olarak neler söyleyebiliriz ona bir bakacağım aslında. Şimdi bir kere iletişim hayati bir önem taşıması ve etkili olmasından ötürü aslında gerek aile bireylerimizle, gerek sevdiklerimizle, işte gerek sosyal çevremizle ilgili kafamıza takılan konuşmaları karşımıza yapabiliriz. İletişim kurmak için ne yaparız? İlk adımları atabiliriz. Ama her ne yaparsak yapalım abartıdan uzak duralım. Yani abartılı konuşmalar, abartılı davranışlar, abartılı eylemler, işte, e, bu enerjiler uyumlu olsa da, hani yapmak istedikleriniz, e, uyumlu olsa da ters tepebilir. Şimdi İkizler Burcu bir kere bedenimizde ellerimizi, kollarımızı, omuzlarımızı temsil ettiği ve buraları yönettiği için bu bölgeyle alakalı bazı ağrılar oluşabilir. Ee, işte vücudumuzda bu tarz işte rahatsızlıklar, işte kolum ağrıyor, elim ağrıyor, ee, işte omuzlarımda bir ağrı var gibi hissedebilirsiniz. Ama tedavisi inanın bana bir o kadar ne olacaktır? Çok kolay olacaktır. Şimdi akşam evet saat yirmi iki sıfır sekizde ay boşlukta olacak. Bu saatler hepimizin aslında böyle dinlenmeye çekildiği, e, evimizde istirahat ettiğimiz zamanlar olduğu için ruhumuzu dinlendirecek bir film izlemek, müzik dinlemek, kitap okumak, ibadet etmek ya da meditasyon tarzında böyle spiritüel çalışmalar yapmak için inanın bana çok ideal zamanlardır. Özellikle dün bir de yeniay olduğunu da, e, hesaba katacak olursak, gerçekleştirmek istediğimiz hayallerimize, arzularımıza, umutlarımıza, hedeflerimize, bunlara odaklanarak bir motiva-, motivasyonumuzu güçlendirmek adına bazı olumlamalar yapabiliriz. Dediğim gibi, e, meditatif çalışmalar yapabiliriz. Ee, evet, zaten bir de şimdi transit Venüs'ün tepe noktası dediğimiz o kariyer evine altmışlık bir açısı var. Şimdi bu bizlerin içimizden zevk alarak çalışmasına neden olacaktır. Belki de iş ortamımız güzelleşmeye, iyileşmeye, e, ne bileyim daha böyle olumluya doğru denen bir süreci başlatacak, e, olabilir. Bu enerjiler bunu sağlayacak olabilir. Ve aslında bu bizim kariyer hayatımızda olumlu bir deneyim yaşayacağımız anlamına da gelebilir.
Şimdi e, Merkür ve Plüto arasında gerçekleşen bir de üçgen bir açı var. Bu açının enerji durumları da aslında tabii ki bu dönemde söz konusu. Bu enerjinin bize yansıması şöyle olacaktır. Araştırmacı bir zihin, işte karşılaştığımız sıkıntı ve sorunları hızlı bir şekilde değerlendirme ve çözüm bulma yetisi aslında e, anlamına geliyor. Her zamankinden mesela e, daha farklı olarak konuya e, dalabiliriz. E, işte dallandırıp budaklandırmayabiliriz. Bu konunun özüne direkt dalış yapabiliriz. İşte bu enerjinin bize yansıması bu şekilde olacaktır. Yani bugünler yüzeysel bilgi değil de daha derinlemesine bilgiler çok daha fazla işimize gelecektir. Sevgilerimle.